Evet arkadaşlar, tektonik ovalar ki Türkiye'de genç oluşumlu bir ülke olduğu için sayısı oldukça fazla. Onlara bakalım. İlk etapta Konya Ovası Türkiye'nin en büyük ovası olarak dikkate alınıyor ve tektonik oluşumlu bir ovamız şeklinde dikkate alıyoruz. Bunun dışında Ankara'da bulunan Çubuk Ovası, yine Bursa Ovası dikkate alınabilir bu kısımda. Bunun yanında devam edersek özellikle Bolu Ovası dikkate alınabilir. Yine tektonik ovalar kısmında Düzce Ovası, Adapazarı Ovası yine tektonik Kuzey Anadolu fay hattı üzerinde yer alıyor. Bunun yanında özellikle Orta Karadeniz kısmına geldiğimizde dikkate alacağımız ovalar kısmında özellikle Tokat, yine Amasya ovaları dikkate alınabilir. Tabi burada Erbaa, Niksar, Suluova, Taşova, Zile gibi birçok ovamız söz konusu. Erzincan Ovası, yine devamında ise Erzurum dikkate alınabilir. Tabi Pasinler gibi ovalarımız da yine burada mevcut olarak dikkate alınabilecek diğer ovaları oluşturuyor. Özellikle Malatya Ovası yine bu alanda dikkate alınabilir. Altınbaşak, Harran, Şanlıurfa çevresinde yine dikkate alınabilecek ovalarımız arasında geliyor. Yine Bingöl ve Muş ovaları da oluşum bakımından tektonik ovalar içerisinde sayılıyor.